Herkese merhabalar. Yeni bir lspdfr videosu ile karşınızdayım. Bu bölümde uzun bir aradan sonra TEM serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bayağıdır bekleyenler vardı. Uzun zamandır operasyon düzenlemiyorduk. Bu bölümde sağlam bir operasyon düzenlemeye çalıştım. Güzel bir çatışalım, kurtlarımızı dökelim. Ekibimiz zaten sağlam. Şöyle kalabalık bir ekip kurduk. Araçlarımız da burada 3 tane minibüs. Böyle gümbür gümbür şimdi çatışmaya gidiyoruz. Şehirden terör olaylarına yönelik istihbarat aldık. Malikanede çok sayıda patlayıcı madde ve silah olduğu söyleniyor. Şimdi malikaneye baskın atacağız. Allah, iki ekip TEM var, bir ekipte özel harekat var. Dörder kişiden vaziyet alın. Burası karışacak. Ekipleri bindirelim şimdi arabalarına. Evet, herkes biniyor. Hadi bak, bu Rıza Baba'dan aldık. Emanet araba, çok mermi gelmesin arabaya. Dikkat. Bizim ekip de gelsin. Hadi bakayım, toplaş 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 toplaş. Gel. Bakayım Sülo mu? Sülo mu bilmiyorum. Herkeste maske var. Kafalar <laughs> karışık. Evet. Ekipler çıkış yaptı. Bizimkilerin de beyni yandı, aç kapa yaptı da. Neyse, hemen biz de yazılıyoruz peşlerine. Hadi bakayım. Oğlum yola motor niye bıraktınız lan? Oo, bak tabi öndekiler alışkın. Rıza babanın arabayı görünce öndeki ekip aldı başını gidiyor. Ar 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 ar. Hadi bakayım, vallahi 3 minibüs sağlam oldu ya. Yapıştır yapıştır. Açın yolu, açın yolu. Geç geç geç, devam et, geç, devam et. Oğlum ölmek mi istiyorsunuz lan? Yol verin lan bu ekibe. Kıyamet kadro toplandı. Şimdi paldır küldür giriş yapmayalım. Gidelim önceden bir olay yerini bir inceleyelim. Ne oldu lan? Bunlar bana mı duruyor? Benim sirenler açık diye bana duruyor olabilirler. Yol ver, yol ver, devam et, devam et, devam et. Bak Crafter aldı. Gel gel.
Dön abi sağlı. Yoldakiler diyor ne oluyor oğlum diyor lan, savaş mı çıktı? Hop Ducato gelmiyor lan. Ağır ağır zaten şurada bir geride duracağız. Evet, bölgeye doğru malikaneye yaklaşıyoruz. Yürü yürü yürü. Hayda. Geldi mi Ducato? Geldi, tamam. Şimdi çok yanaşmasın bizimkiler, şöyle sağlı durduralım. Tamam. Radardan da mesaj geldi. Ekipler de yanaştı. Çapulcu teröristler bölgesine giriş yaptık. Dur şimdi şurada bir ön izleme yapalım hemen. Şuradan bir hemen ön izleme yapalım. Şşş, tablet kimde? Tableti ver, tableti. Tamam. Cihazı açtık. Şimdi şöyle bir havadan bir inceleme yapalım çaktırmadan. Şöyle bir gidelim ileri doğru. Buradan görüş açımız var mı? Aha. Lan bunlar çıkmış otluğa dolaşmaya. Eyvah. Görmesinler lan. Bize doğru gelen var mı başka? Çok da yanaşmayayım, drone'un sesini duymasınlar. Uuu, içerileri dolu. Devriye ke devam ke. Dur ben şimdi bunlara pompa ke yapacağım. Her yeri sarmışlar baksana. Büyük ihtimal ağırların içinde şuralarda patlayıcı madde ve silahlar var. Tamam. Dönüş yapalım şimdi geriye doğru. Nerede lan bu drone? Geliyordu daha demin. Hadi oğlum, adamlar çayıra çıkmış. Geldi mi? Uçak <laughs> geldi oğlum, drone gelmedi. He geldi, tamam. Geldi geldi. Tamam, kaldıralım şunu. Tamam, ekibi topladık. Drone'u muronu kaldırdık. Şimdi taktik maktik yok. Direkt bam bam direkt dalıyoruz abi. Hadi bakayım. Lan sireni de çaldık ama. Neyse ön kapıdan mı girelim? Şu yandan gelin. Gelin abi gel. Ducato niye arkada kaldı? Gelin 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 gelin. Yalnız bırakmayın. Gel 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 gel. Çabuk lan çabuk lan. Oğlum temizlik yapıyor bu da otçu bahçeyi biçiyor. Hadi lan hadi hadi hadi. Ayıktı adamlar, sürü halinde geliyor şimdi. Çekin silahları, çekin çekin çekin. Hadi gazamız mübarek olsun beyler. Oo bu ne lan, bu ne? Gördüler gördüler, dalın. Ananı satayım, ölümsüzlüğüm kapalıymış, az daha ölüyordum. Vallahi ucu ucuna kurtuldum ha. Dal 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 dal.
Çok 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 arkaya doğru, arkaya doğru. Üf üf üf. Nerede? Pusuyor da he. Çok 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 çok. Oğlum polis destek ekip yollayın bize, <laughs> polis gelmesin. Tamam. Polisi gönderdik abi. Abi bir tane de ver şunlara bir tane hediye. Boş gelmeyelim, elimiz boş gelmeyelim. Bir hediye verelim şuraya. Gir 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 gir. Gir gir gir. Ay maşallah, ay maşallah. Özlemişiz be. Yat lan yat. Helal be. Vallahi yargıç tayfa he. Kim kaldı lan başka? Daha var mı? Birileri pusmuş bir yerlere. Gel gel. Neredesin lan? Neredesin? Şuraya bir bomba at. Arkada da var birileri. Patlamadı lan. Son kişi kaldı, son kişi kaldı. Nerede lan bu dayı? Heh, içerideymiş bak. Oğlum at lan silahını. Ne oldu, kıvranırsın değil mi? Al. Ah. Çapulcu teröristler 30 kişi iptal. Helal be. Gençler sağsınız hepiniz. Elinize kolunuza sağlık. Hadi şuralara bir bakalım. Evet, şöyle bir inceleme yapalım içeriye. Bak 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 bak, içeriye bak. Ağzına kadar silah kaynıyor. Plastik patlayıcı yapımı için malzemeler. Bir ton silahlar. Uuu. Dolu dolu, içerisi dolu. Aynı şekilde burası da gene kasa kasa silahlar, C4'ler, patlayıcı yapımı için malzemeler, plastik patlayıcı. Üf üf üf, sağlam mal çıktı buradan be. Güzel. Toparlayalım buraya abi, toparlayalım. Hemen müdürle de iletişime geçelim hemen. Bu ceset kaldı mı lan yerde? Ceset kalmadı yerde. Kendi kendilerine <laughs> vuruldukları gibi çürüdüler zaten. <laughs> Beyler gidemiyoruz. İkinci dalga geliyor. Gelin hazırlan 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 hazırlan. Bırakmıyorlar malları. Genci yaşlısı, çoluğu çocuğu herkesi toplamış bunlar. Bak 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 geliyor, hepsi geliyor. Oğlum destek atın ha buraya. Vallahi sürü bir parti daha sürü geliyor. Gelin lan buraya. Gelin gelin gelin, meydan muharebesi var. Dal oğlum dal. Dal. Bu açık alan. Bu çabuk biter. Üf, zangır zangır titriyor silah da var ya. Yürü yürü, ben şunların arkasına sığınayım.
Köyden geliyor adamlara bak. Silahlanmış hepsi geliyor. Yürü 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 yürü. Bu ne lan, niye yavaşladı bu? Çok şöyle yat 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 yat. Şöyle random <laughs> gider mi? Biz sürünüyoruz. Bunlar fısmış bu oğlum. Biz neleri bitirdik ya. Tem operasyon tem var burada ya. Vallahi özel harekatta paldır küldür dalıyor. İşte bu ya, işte bu ya. Beklenen performans bu ya. Ya dayı bir git ya. Daha var mı lan? Daha ileride var ya. Yatın lan aşağı. Sıkıyor bak, o da oradan sıkıyor. Aha geldiler lan, geldiler lan. Ne oldu lan, mermiyi mi bitirdik? Mermiyi bitirdik, yedek silah geçtik herhalde. Ya hadi gidin, hadi gidin. Al, al şunu hediyem olsun, hadi dağılın hadi. Tamam, toparlanın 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 hadi. Evet, kamyonlar geldi şimdi burada kalan malları yüklemeye. Bitti mi bitmedi. İhbar geldi, yeni bir operasyonda şerefsizler binayı ele geçirmişler. Patlayıcı maddeleri yüklemişler. Binayı kurtarmamız lazım. Rehineler var çok sayıda. Hemen gidiyoruz hemen. Koştur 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 koştur. Koştur, atlayın arabalara, atla atla atla. Çök abi, çök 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 çök. Herkes binsin, haydi haydi gidiyoruz haydi. Uf be, delik deşik olmuş lan transit. <laughs> Tamam mı? Geldi mi herkes? Oo vay be, arkaya attınız he beni. Vay be. Arkaya da oturmak varmış. Bakayım lan. Oo arka bu ne lan, kapalı kutu geziyormuş arkası valla. Evet şimdi çıkış yaptık valla, arkada oturuyoruz bakayım. Önümde var biri de kim var bilmiyorum. Şimdi karakola doğru dönüş yapıyoruz. Mühimmat bitti abi. Ekipman toplayacağız. Part 2'ye gidiyoruz. <laughs> Karakola doğru ilerliyoruz şu an. Kim sürüyor vallahi bilmiyorum da. Bu kim? Süre mi acaba bu? Gözleri birazcık gözüküyor. Benziyor sanki biraz ama. Yapıştır yapıştır. Aç yolu. Burada mühimmat, hemen alalım mermileri.
Aç yolu, aç yolu. Üf, kraktıra bak be, bir makasa çıktı. Yürü yürü, devam et, yürü yürü. Artistik yapma oğlum trafikte adam, yürü. Tamam gir. Gir sağla, anasını sattım. Sülo sürüyor olabilir. Gir lan içeri. Hoppa. Tamam tamam, bırak bırak. Bırak kalsın, tamam. Uf, kolum benim yara içinde, her yerim dağılmış ya. Şurada girelim hemen. Tamam, ekipmanlar tamam, üstümüzü başımızı değiştirdik. Şarjörleri fullledik. Hadi bakalım, şimdi gidiyoruz Part 2'ye. Toplaşın toplaşın hadi. Diğer ekibi yolladım, fazlalığa gerek yok. Bina içine gireceğiz zaten. Bin abi, bin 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 bin. Dur adam arabayı açsın lan. Ne oldu lan, niye açamıyorum? Aç aç. Evet, şimdi adrese doğru çıkış yapıyoruz. Bu ihbara daha önceden habersiz bir şekilde gitmiştik. Şimdi farklı bir konumda gelmiş. İçerik gene aynı büyük ihtimal ama sevdiğim bir ihbardı. O yüzden fazla da böyle tem olaylarına içerik olmadığı için gene gidiyoruz farklı lokasyonda. Güzel, böyle binada bomba var. İçeride rehineler falan var. Yani çatışmalı bir ihbar. Şimdi olay yerine doğru gidiyoruz. Aç yolu, aç yolu, aç yolu. Aç binayı, patlatmadan yetişelim şunlar. Çekil çekil çekil. Ekip de kalabalık. Vallahi bugün sağlam çatışma çıktı ya. Yargı da attı bizimkiler. Gel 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 gel. Rıza babaya araba lazımmış, yolladık onu o yüzden. Tukato'yu <laughs> verdik. Evet. He. Geldik. Malum yere geldik. Şöyle kenarıya doğru çekelim biz. Kal abi öyle, kal abi. Kal abi, dur gidelim. Görüşelim. Şurada bir görüşmeyi yapalım. Abla nereye tutuyorsun? Ağaca tutma, havaya bak, havaya. Evet başkan başkan geldik, buyurun. Buyurun müdürüm.
Hey!
İşte gel, çabuk geldiğiniz için teşekkürler. Ne çabuğu lan, gece oldu neyse.
<laughs> You know it.
İçeride çok sayıda şüpheli var diyor. Etrafı sardık diyor. Komple dışarıya çıkamazlar diyor. Tamam, okey.
You know what? We should throw back a few lagers and talk.
Ne oluyor diye soruyoruz. Ne yapıyorlar falan filan diye herhalde galiba.
<laughs> You know it.
Çok sayıda insan var diyor işte yukarıda. Tamam, sıkıntı yok.
You know what? We should throw back a few lagers and talk.
İşte bizden ne içeri girip etkisiz hale getirmemizi mi istiyorsun diye soruyoruz.
Yeah, sure, whatever.
Tabi efendim diyor o da. Tamam.
Oh yeah, sure.
Gerisi bizde vizör. Karışma. Arabanın arkasında bir şeyler var diyor. Git diyor onun diyor anasını şey yap diyor. Sev dedi. Tamam bende. Bende. Sıkıntı yok. Benim tamam gazımız da varmış. Hadi gençler gazamız mübarek olsun. Gel gel. Bu sefer patlatmamaya çalışacağım. Geçen gün de bina patlamıştı, yıkılmıştı filan. Dur bakayım. Evet, binaya giriş yaptık. Çok kalabalık geldik. Parti parti geliyor. Bu ne lan? Aa, Sülo'ya benziyor lan. Akrabalık var herhalde. Nerede lan buranın devamı? Kaç kişiyiz oğlum? Biri dalmış bile lan. Bizden bir kişi eksik. 4 tane özel harekat var. Tamam. Hadi bismillah. Gel ağır ağır, gel ağır ağır. Oy oy oy, ne oluyor ne oluyor? Oo. Dikkat dikkat, siviller var, siviller var. Sivillere dikkat edin. Sivillere dikkat edin. Lan siz de koşturmasanız ortalıkta. Allah Allah. Mevzuya bak ya. Sıkamıyoruz sizin yüzünden. Ulan şerefsizler, beni niye bıraktınız? At şuraya bir tane sis. Kendime attım, lanet olsun. <laughs> İttir şunu, ileriye ittir. Oğlum gelsenize lan yardıma şerefsizler. Dal direkt, dal dal anasını satayım dal.
I'm reloading!
Yarasın yarasın, oh oh. Yi yi. Kim var başka?
You little dick.
Öldüler gelirsiniz değil mi? Var mı daha? Aha rehin olmuş. Lan bırak lan kadını.
You piece of crap.
Ablam bir şeyin var mı? Tamam tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok, hallettik hallettik. Devam et, yürü yürü yürü.
You little shit.
Yürü yürü, devam et. Sal ablayı. Ablayı sal. Ablayı sal. Diğer tarafa gidiyoruz şimdi. Oğlum ablaya niye sövüyorsun lan manyak?
What the fuck?
Bir şey yok onun. Diğer tarafa, diğer tarafa. Direkt dalacağız içeriye. Siviller var. Bombayı patlatmadan çıkmaya çalışacağız. Tamam mı? Bak burada birini de yatırmışlar ya. 20 saniyemiz var. 20 saniye var. 20 saniyemiz var. Çabuk çabuk. Ulan şarjör biteceği zaman mı? Çekil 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 çekil. Bomba bomba. Ölümsüzüm. Bomba. Çabuk çabuk. Tamam. Kurtardım bu sefer. Oha, ananı satayım, kurtaramadım. Gene patlattım. Orospu. Ya Allah'ım, yanımdaki şey patladı bu sefer de ya. Benzinlik patladı, gene uçtuk aşağıya. Bunu patlatamadan çıkamıyoruz herhalde ya. Ulan ulan şerefsizler, bir yardım etmediniz ya lan bana. <laughs> Gene kolum, her tarafım donuma kadar mermi yedim, patladım. Çabuk çabuk çabuk.
Nerede bizimkiler, sağa sola dağılmış herkes herhalde. Bina allak bullak oldu. Üf, ne oldu lan? Sis mi lan bu? Reshade'i kapa bakayım. Yok olduk lan. Reshade'le görüyorum önümü. <laughs> Buradan daha biri çıkmaz herhalde ya bize. Ulan o kadar koştuk bina kurtaralım diye, bomba patlatmayalım dedik. Gene yedik kafamıza ya. Başaramadık abi. Salın şuradan iple aşağıya. Yürü. Hadi bakayım.
We are code 4. No further units required.
Evet, hepsi gelmiş buraya. Ulan müdür filan hepsi gitmiş lan. Ulan o kadar mesaimiz var. İnsan nereye gidiyorsunuz der lan. Beklememiş bile kimse. Bir ambulans çağırmamış kimse, bir şey yapmamış. Neyse gençler, sağ olun. Diğer tarafta güzel çatıştınız. Burada pek bir yararınız dokunmadı ama. Vay benim abim. Olsun, yine de elinize kolunuza sağlık. Güzel bir operasyon oldu. Kurtlarımızı döktük, sağlam bir çatışma yaptık.
What in the hell?
Bu bölümü de böyle sonlandıralım. Fikir ve önerilerinizi mutlaka yorumda belirtin. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı da unutmayın. Sıradaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.